Merhaba arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz? Süper bir şey yapıyoruz. Em, hani bildiğiniz gibi bu Brawl Stars diye bir oyun var. O, o Brawl Stars'taki karakterlerin em, kazanma animasyonunu göstereceğim. Evet başlayalım. Bu arada arkadaşlar yorum ayarda yapacağım diye diyecektim ama şöyle yapayım. Yorumlarda yazmayın sakın. Niye bunu alıp e, o bu bu video başlasın diye. Çünkü bu Pa Pa Piper'ın ateş etme şeyi, koltuk silahları ve birbirinin sopası olarak şey yaptım. Şimdi kazanma animasyonunu yapacağım. O üç yıl dört yıl Brawl Stars oynadığım için tabii ben de hepsini ezbere biliyorum. Pro oldum artık. Ne ne neyse ben de oturarak yapacağım tabii ki. Ayakta yapacağım çünkü ayakta yapılır. İlk önce kimi ilk önce şeyinkini yapacağım. Neyinkini yapsam? Heh, buldum. İlk önce dur o zaman şunu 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 bırakmam lazım. Hangisini alayım? Bu sarıyı alayım ya da ben ya mavi mavi alayım diye. Önce şimdi yapayım. Hop. Böyle, böyle bakın hızlısını yapacağım. Hop. Mortis böyle alıyor hemen ar arkasına böyle baltasına. Şimdi kol yapacağım. Koltuğun o kadar iyi bil bilmiyorum ama şöyle yapılıyordu. Ben böyle <laughs> yapıyorum Golden'de. Arkadaşlar Max'te yapacaktım ama şey Max çok denedim ama olmadı, yani yapacak bir şey yok bu durumda da. O zaman şimdi da, da Dynamike da Dynamike yapacağım. Hatta dur önce önce bir yapayım. Buna bırakıyorum. <laughs> Zıplıyor bir sevinçinden böyle zıplıyor. Üzülme animasyonunda da ağlıyor bir. Ben şimdi Dynamite'inkini yapayım. Bir dahaki sefere de şey yapayım. Kaybetme animasyonlarını yapayım. Kaybetme animasyonları kötü. Yani daha <laughs> kolay diyecektim. Ne, neyse. Şimdi ben Dynamite'inkini yapayım. Ee, dın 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 dın. Dynamite'inkini yaptım. Şimdi şunları bırakıyorum. Şimdi Jin'inkini yapacağım. Şimdi etrafında böyle böyle dönüyor, üstünde bir şey dönüyor kafasının üstünde. Arkadaşlar em, kam kam kamerada gelsin şöyle. Em, ben bir şey hazırlamıştım. Şöyle dur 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 arkadaşlar bekleyin, ben geleceğim. Şunları toplayayım. Şöyle hani arkadaşlar Tara var ya, Tara. Etrafında böyle bir, bir kağıt gibi şeyler dönüyor. Böyle böyle şöyle yapıyor. Ama neyse ben bunu öyle yapmayacağım tabii ki. Çünkü bu kartlar benim arkamda dönüyor. O yüzden şöyle yapacağım.
Tara'nın em, yani em, kazanma animasyonu böyle. Em, alıştım ya Tara'ya artık. Em, böyle böyle. Böyle böyle yapıyor. Etrafında böyle şeyleri kartlar diyor. Daha fazlasını yapmıştım orada. Neyse şimdi Sandy'ninkini yapalım. Sandy böyle böyle yapıyor. Böyle böyle. Böyle böyle. Evet. Şöyle yaptı. Şöyle Leon'un şekli böyle. Ben de böyle yapıyor. Tamam, şimdi Spike'ınkini yapayım. Spike nasıl yapıyordu ya? Unuttum Spike'ınkini.
Tamam.
Şimdi kuruluyorum. Aynen kuruluyorum. Böyle. Böyle. Bu da ikinci güncellemede de şöyle havaya uçuyordu. Geliyordu. Böyle yapıyordu. Tamam. Arkadaşlar. Em, da, em, em, şimdilik şöyle alıyorum elime. Em, kolunkini yapmış mıydık? Yapmıştık. Aa, unutmadan. Bir de sekiz bitinkini yapalım. Ne ya Lola'nkini yapalım diyeceğim de şurada. El El, El Primo'nunkini böyle bir. Tamam neyse arkadaşlar. Em, bu kadar yeter. Daha çok getirdim merak etmeyin. Videoyu burada sonlandıralım. Kanala abone olmayı, videoyu beğen, beğenmeyi, beğenmeyi ve like etmeyi unutmayın. Hem çok sevin cansınız. Hadi bay bay. Like at, em, şeye bildirimleri açmayı unutmayın. Abonelerinizi de eksik etmeyin. Ve beğenmeyi de unutmayın. Bu, bunlarla, bunlarla em, öbür videoyu da em, böyle em, öbür tanıtma videosunda böyle çıkmamı istiyorsanız em, like atın, abone olun, bildirimlerinizi açın, bildirimlerinizi özellikle açın. Size çok cansınız. Hadi bay bay.